Evet, hayırlı olsun diyelim efendim. Senden kalan filmi. İlayda'nın başta olarak sizden başlayalım. Neler söylemek istersiniz? Film hakkında biraz bahsedebilir miyiz? Karakterden,
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlerle olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Benim için çok büyük bir heyecan tabii ki bu akşam burada sizlerle birlikte olmak, bu şahane ekiple bu işin içinde yer almak. Oldukça güçlü bir hikayeydi bence Senden Kalan. Ben ilk okuduğumda senaryoyu hissettiğim şey buydu. Çok dramatik, altyapısı kuvvetli bir hikayeydi. Bahar özelinde de belki fragmanları izlemiş olanlarınız vardır aranızda. Yani büyük bir hastalıkla beraber hayatında aslında her şeyi sorguladığı, bütün kimliğini baştan yarattığı bir sürecin içine giriyor Bahar. Bu hikayede bu güzel oyuncu arkadaşlarla beraber olmak benim için çok gurur vericiydi. Yani Ege Bey, yönetmenimiz Ümit Hoca, birlikte ilk film heyecanımızı yaşadık diyebilir miyiz hocam?
Aynen öyle oldu. Evet.
Cemal Bey'le çalışmak zaten ekstra bir onur. Ferhat Bey aynı zamanda yapımcımız. Bizim için büyük bir konfordu. Bütün ekip arkadaşlarımla çalışmak gerçekten çok keyifliydi.
Arkamdaki.
Bence güzel de bir iş çıkardık. Çok fazla uzatmadan bu heyecanımı diğer arkadaşlarımla...
İlayda Hanım, şeyi de sormak istiyorum. Büyük bir değişiklik var yani karakterde.
Evet.
Panoda gördüğümüzde saçlarda falan bir değişiklik var.
Evet. Evet, çok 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 işinde özverili ve çok yetenekli saç makyaj tasarım ekipleriyle beraber bu işi <laughs> icra ettik. Gerçekten o anlamda da çok şanslıydım. Yani hem sanat ekibimiz, hem saç makyaj kostüm ekibimiz, yani her birimiz büyük bir özveriyle 3 hafta içinde bu filmi ortaya koyduk. Umarım karşılığını bulur, sizler de seversiniz. Ben gerçekten işin içinde olmaktan çok büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Kendinizi böyle görmek nasıl hissettirdi peki sahnede?
Müthiş bir his ya. Bunu tarif etmem çok mümkün değil gerçekten. Ben çocukluğumda karar vermiştim oyuncu olmaya. Herhalde küçük İlayda'nın en büyük hayallerinden biri şu an burada sizler sayesinde gerçek oluyor.
Çok teşekkür ederim. Cemal Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Efendim mikrofona doğru alırsak.
Ben ne söylememi istersin?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Karakterden bahsedelim.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti çekimler?
Çok güzel, çok güzel geçti çekimler. Çok kaliteli, rahat bir çalışma ortamı vardı. Yönetmenimizle çalışmak, Ümit'le çalışmak çok güzeldi. Çünkü her zaman çok hızlı fikir tazeleyebilen, aklına yeni bir şey geldiği zaman bütün açıları, ışığı değiştirebilen, buna cesaret edebilen, hani genel olarak takvimden ziyade Çalışma saatlerimize özen gösteren bir yönetmenle çalışabildik. Çok tutkuluydu hikayeyi anlatmak konusunda da. Senaryoya ben ikna olmuştum. Gerçekten karakter olarak benim yaptığım şey çok fazlasıyla bu sefer sette oluştu. Gerek Ümit Hoca'yla çalışırken, Ferhat Bey'le çalışırken, İlayda ile beraber çalışırken çok organik, çok keyifli bir yaratıcı süreciydi. Çok güzel bir ekiple çalıştık. Çok iyi bir görüntü yönetmenimiz vardı. Güzel olduğuna inanıyorum. Ben de ilk defa izleyeceğim sizinle beraber.
Zorlandığınız anlar oldu mu peki çekim sırasında?
Yok, özellikle duygusal olarak çok sınırları zorladığımız yerler oldu. İlayda Hanım'la yoğun sahnelerim vardı. Kendisinin çok yoğun, çok güçlü performansları vardı. Çok beğenileceğine eminim.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ferhat Bey ve Ümit Bey'i beraber alalım. Baba oğlu beraber dinlemek istiyoruz.
Önce Ferhat Bey'i alalım isterseniz sonra.
Neler nasıl istersiniz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ben Murat karakterini canlandırıyorum. Murat karakteri 20'li yaşlarda alkolü hayat verdi. Hayat Murat için ve her iki yaşta zamanla oldu. Herkesin kendinde bir şey bulabileceği dramatik bakımı sağlıyor. Duygusal bir gerçeklik.
Uzun süredir de görmüyoruz sizi. Ekranlardan da uzaksınız efendim.
Evet, ben uzun zamandır sinemadan uzak kalmıştım. Sağlık nedenlerden. Ama şu anda çok kendimi hissediyorum. Beyaz Perde yeniden dönüşüyor. İnşallah seyircilere.
Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ederim. Ümit Bey, sizi alalım.
Tabii.
Lütfen beraber kalırsak daha iyi olur.
Tabii.
Beraber.
Nasıl bir his efendim? Hem filmi değerlendirelim hem de
Öyle mi mesela beraber?
Tabii.
aynen.
<laughs>
<laughs> Hem babayla olmak hem film özelinde neler söyleyeceksiniz?
Buyurun. Benim için aslında şöyle bir deneyimdi. Bizim hikayemiz hastalıkla birlikte yolları kesişen iki farklı karakterin birbirleri üzerindeki değişimini anlatıyor. Ferhat Bey'den dolayı da bu hastalığa çok hakimdik. Yani uzun bir süre bu hastalıkla biz de mücadele ettik aslında.
Çok geçmiş olsun.
Ferhat Bey de bu hastalığı atlatmış birisi olarak bu hikayede rol almasını ısrar ettim. Onun için yorucu bir süreç olacaktı. Sağ olsun kırmadı beni. Kendisine de huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Güzel bir iş olduğuna inanıyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ege abi, senin var mı söyleyeceğin bir şeyler?
Ege Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ege abi de şöyle.
Şimdi Ferhat Bey.
Sinema hayatında gerek kamera önünde gerek kamera arkasında birçok işlerde yeri var. Burada bu filmin gerçekten ayrı bir yeri var. Oğlum Ümit Gündoğdu'nun rolünde Beyaz Perde.
Çok teşekkür ediyoruz. Ege Bey.
Ben de bu kadroda birlikte çalışmaktan son derece memnunum. Senaryoya ilk baktığım zaman da çok heyecanlanmıştım. Belki de ben öyle olamadığım için de mi bilemiyorum ama burada oynadığım karakter koruyucu bir karakter. Bütün otoritesine rağmen o koruyucu yanını çok sevdim. Hayatın beklenmedik anda iyi ya da kötü sürprizler karşısında insanların psikolojisinin ne hale geldiğini görüp ona göre kararlar verebilen bir karakter. Ekip hem daha önce çalıştığım insanlarla birlikte olmak ve kamera arkası da öyle. Yıllardır görmediğim emekçi arkadaşlarım oradaydı. Ve çok bizi özgür bırakan bir yönetmenle çalıştık. Üretime önem veren, bizi iyi motive eden bir arkadaşımız. Tebrik ediyorum kendisini. Çok iyi bir iş çıktığına eminim. Hep birlikte izleyelim derim.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Hayırlı olsun efendim. Nefise Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Yine çok şıksınız bu arada.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkamı dönüyorum arkadaşlarım ama çok özür dileyerek.
Efendim, yabancı podyumlardan başlayan bir hikaye. Sizin de çok hakim olduğunuz bir hikaye.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Canan karakterini canlandırıyorum. Çok hayatın içinden, çok insanların kalbine dokunan bir iş olduğuna inanıyorum. Mutlak iyiliğin olmadığı, herkesin içinde iyilik olduğu kadar kötülüğün de olduğunu görebileceğimiz, yaşadığı şartlara bağlı olarak karakterin nasıl bir halet ruhiye içine gireceğini de bir hesabını yapacağı bence izleyicinin kendi içinde izlerken diye düşünüyorum. Böyle hesaplaşmaların da akla geleceği çok kıymetli, çok özel bir iş oldu. Şahane bir oyuncu kadrosuyla çalıştım. Benim için hepsiyle birlikte olmak çok büyük bir gurur. Yönetmenimiz keza öyle. Çok güzel bir set geçirdik. Bundan sonra diliyorum ki yolu açık olsun filmin.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayşen Hanım
Merhabalar, hoş geldiniz.
hayırlı olsun.
Teşekkürler. Ben konuk oyuncu olarak yer aldım bu filmde. Senaryo çok hoşuma gitti, kadro çok hoşuma gitti. Bu yüzden de tereddüt etmeden kabul ettim. İyi ki de etmişim. Dünya güzeli bir oyuncuyla tanışma fırsatı buldum. Biz içeride, teşekkür ederim, planlar yapıyoruz, evrene yolluyoruz istekler. İnşallah bir anne kız oynarız diye umut ediyoruz bu filmden sonra.
Anne kız oynamak.
Şahane bir yönetmenle çalıştık. Son derece rahat. Ben anlamadım bile. Gerçi zaten anlamayacak kadar <laughs> küçüktü. İşleme çok çabuk bitti. Ama o süre içinde de çok keyifli çalıştım. Umarım seyircisi bol olur. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
İnşallah. Serdar Bey, siz de alın.
Valla filmin genel hatlarıyla ilgili oyuncu arkadaşlarım, yönetmenimiz gerekli her şeyi söylediler. Benim için bu filmin en çok kazandırdığı isimlerden bir tanesi Ege Aydan oldu. <laughs> Çünkü ben Ege abiyle biz tanışmıyorduk. O sette tanıştık ve inanılmaz böyle damarımız tuttu, birbirimizi çok sevdik. Zaten sahnelerimiz genelde Ferhat abiyle ve Cemal ile beraberdi. Cemal'le daha önce beraber çalıştığımız için ayrı bir keyifti.
Sorma.
Hakikaten inanılmaz keyifli bir adam. Nur yüzlü, bir tatlı anlatamam. Onun dışında gerçekten bir aile filmi. Baba oğul işin içinde olduğu için o samimiyet bütün yapımda bize geçti. Gerçekten böyle kendi aramızda bir şey yapıyoruz hissini başından sonuna kadar hissettik. Ümit'in ilk filmi, ilk deneyimi hepimizin arasında en heyecanlı ismin o olduğunu düşünüyorum. O kendisi büyük bir sınav veriyor bu süreç içerisinde. İleride de güzel filmler yapacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Hayırlısı olsun efendim. Buyurun sizi alalım.
Yani sonuçta ustalarımız, büyüklerimiz, abiler, ablalar, hocamız, herkes söyleyeceklerini söyledi. Kalpten bir hikayeyi kalbimizle anlatmaya çalıştık. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Öncelikle güzel insanlarla çalışma fırsatı bulduğum için çok şanslı hissediyorum. Harika bir oyuncu kadrosu sayesinde çok severek çok güzel bir iş yapıyoruz. Ben
İnşallah hayırlı olsun diyelim. Eksiğimiz yok galiba. İlayda Hanım, son bir vizyon tarihimizi de 17 Ekim olarak siz.
Tabii hemen Evet, bu güzel ekiple çektiğimiz Senden Kalan filmimiz 17 Ekim 2025 tarihinde artık sinemalarda sizlerle buluşmayı bekliyor. Biz de sizi bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgiler.
Efendim, fotoğraf için şöyle öne alacağız sizi. Şöyle alayım. Fotoğraf için şuraya alsak daha iyi olur. Buradaki kolonlardan şöyle alabilirsek.